Günaydınlar, nasılsınız bakalım? Fizikten geldik hemen. Kahvaltıyı eşim zaten biraz hazırlamış kendine. Salata falan çayı yapmış. Ben de kendime böyle söğüş şeklinde yapacağım. Sağ olsun bulaşık makinemi falan boşaltmış. Akşamdan bulaşık makinesini çalıştırdıydım. Siz neler yapıyorsunuz bakalım? Vallahi burası çok sıcak, aşırı sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var. Bir hafta kadar böyleymiş havalar. Sonrasında yağmur geliyor diyorlar bakalım.
Dolaptan bir şey lazım mı?
Yok, lazım değil şu anda.
Soğuk su verebilirim.
Yok, yok verme.
Soğuk su.
Ver.
Buz gibi.
Yok.
Yaz geldi be memleketime.
<laughs>
Memleketime yaz gelmiş, daha ne isterim?
Şimdi bardak beğeneceğim.
Bu su, bundan su bardağı olur mu ya?
Ne olacak? Olabilir.
Olur mu?
Neden olmasın? Neden olmasın?
Sen benim salatamı yemezsin.
Ha? Ben senin salatanı yemem.
İçinde acı var.
Ben yemem. Pul biber mi attın? Biber.
Acı acı.
Ha, yok yemem ben seni. Ben kendime göre yaparım. Yarım domates, bir salatalık. Şöyle uzun uzun da keseyim.
Sana tatlı biber verebilirim.
Ha?
İstersen tatlı biber verebilirim sana.
Hayır istemiyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Biber yemeyeceğim. Ayaklarım ağrıdı ya.
Bugün benim için de çok yorucu bir gündü ya. Vallahi yoruldum.
Neden?
Hiç ne sen sor ne ben anlatayım.
Ya, <laughs> sormuyorum valla, kendim bilirsin. Kesin ev işi yaptı. Yani yapmıştır. İçerisini falan süpürüverdim ben gelene kadar. Kesin onu yapmıştır. Mutfağı süpürmüş. Tezgahı silmiş. Çayı demlemiş. Tezgahını silmiş sebebi de kesin çayı koyarken çay falan döktü. Neyse ki bulaşık makinesini boşalt demeden bulaşık makinesini boşaltmış. Böyle olunca yüküm hafifliyor. Hiç olmazsa daha iyi oluyor. Mesela şu anda ev süpürülmeyecek. Mutfak güzel. Bir bulaşıkları, hani kahvaltı bulaşıkları makineye boşalacak. Ya öbür türlü oldu mu akşamdan makineye attı mı gelene kadar fizikten öğlene buluyor. Kahvaltı yap, et, bulaşık makinesini boşalt, kirlileri doldur. Bu sefer çok zamanımı alıyor. Çamaşırlarım vardı. Dün çamaşır sermiştim. Onları toplamış. Ay, dedikodu yapıyordum, biraz çökeldi.
Kimin? Benim mi?
Yok ya, öyle havadan sudan konuşuyor.
Hı.
Patates haşlamış bana. Çok severim patates haşlamasını.
Şimdi böyle söğüş şeklinde yapacağım. Sadece tuz ve zeytinyağı ekleyeceğim. O kadar demli koydum ki çayı sorma. Çayın şu anda çok demli biliyor musun?
Hayır.
Evet.
Sana öyle geliyor.
Çok demli içiyorsun.
Sana öyle geliyor. Siz alışmışsınız kafelerde açık çaylar içmelere.
Ben kafede çay içmem.
Mesela örnek veriyorum.
Ben kafede çay içmem. Ha böyle toplanırsak böyle bir şey olsa yerim.
Bak bu esnaf çayı bu.
He.
Demli olur.
Esnaf çayı biz de içtik herhalde.
Çay dedim böyle olur hayatım.
Yok ben esnaf çayı da içemiyorum.
Niye aşkım?
Çok koyu.
İşte koyu olur sonra tavşan kanı dedikleri bu.
Ben içemem o kadar. Zaten içtim eti topu bir iki bardak çay. O da açık içerim. Kahveciyim. Kahve kadınıyım. Onda kahveyi de annem alıştırdı fazla. O çok içer. Fazla içer. Duble içer.
Tuz buradan tuz.
Öyle fincanla içmez.
Açayım sesini. Benim aşkım. Bana hayatım yedim tamam mı? Benim aşkım geliyorum
Yarın da fiziğimiz var.
Benim hayatım.
Bu su çıktı da. İçtiysen dolaba koysan.
Ben mi?
He sen.
Suyumu içeyim ya.
Hayır içiyor ya bir bardak koydun mu?
Bunda lafını etmezsin be.
Ama şimdi şöyle bir şey.
Yani bunda lafını etmezsin.
Lafını etmiyorum. Ilık oluyor. Sonra su bulamıyoruz.
İnsan canı sağ olsun der.
Diyemem. Bak maydanozlar da böyle konur.
Semizotu kullanmıyor musun?
Kullanıyorum. Kullanacağım bir saniye. Ama nane kullanmayacağım.
Niye?
Semizotun da yapraklarını kullanacağım.
O zaman semizotun saplarını benimkine doğra. Araya gitmesin. Ben çok severim.
Ben isterim.
Tamam bana doğru aşkım.
Tamam doğradım.
Benim tabağıma. Sıkıntı yok.
Vallahi yoruldum ben bugün ya. Eğer çok yoruldum.
Sıcaklardan.
Sıcaklardan bir de şöyle bir şey. Ali Aras bugün çok erken kalktı. Anlamadım vallahi saat 7'de kalktı. Zaten akşam bir uyku tutmadı beni. Dün yine ben kahveyi biraz yorgunluktan çok kaçırdım. Çünkü çok yorgundum. Çok yorgun olunca sürekli bir şey vücudum kahve istiyor böyle.
Yarın dolma yapar mıyız?
Dolma yarın yaparız.
Ali Aras için.
Bugün de yapabiliriz.
Sen bugün başka bir şey yapayım diyordun.
Yarın da yaparız. Sıkıntı yok.
Ay vakit var. İnsan ama yarın yap.
Var var.
Ne yarın? Nereden? Cuma mı?
Cuma ama yapamayız bugün benim saat 4'te pilatesim var.
Sen bugün pilatesin yok mu?
Hoppa.
Bize oğlumla baş başa kalacağız.
Evet, baş başa kalacağız.
Tepsimiz nerede?
Tepsimiz soban ama soba nereden çıktı?
Sobamız nerede? Sobamız!
Soba nereden çıktı? Buzdolabı. <laughs> Soba nereden çıktı ya?
Kömürlü mü bu? Kömürlü soba.
Ya işte.
Annenin aklıma, evin aklıma geldi yoksa.
Bir anda annemden bahsedince herhalde o aklıma geldi herhalde.
Ali Aras'a.
Ali Aras'ın krem peyniri var. Onu çıkaracağız. Normal peynir çıkaracağız.
Tamam, çıkartayım.
Çünkü Ali Aras'a simit aldım. Simit istedi bugün. Simit aldım. Öyle işte valla vakit geçti. Karnabahar. Oradan bir limon alabilir miyim?
Ne vereyim mi?
Limon.
Orada bak içinde var, koydum oraya.
Ay ben geri koydum onu.
Ne?
Geri koydum.
Geri mi koydun?
He.
Ee,
Kaşın kara, gözün kara. Yüreğimde açtın yara.
Benim limonum, benim salatada sıkar mısın? Zahmet olmazsa. Lafını etmeyeceksen. Ay bir suyumun lafını ettim de.
Suyunun lafını etmedim. Sadece dedim ki.
Şöyle bir ovalarsın şöyle. Limonu he. Sadece dur yokken arkasından konuşayım mı dedin yoksa?
Heh. Ha. Ya öyle demedim ya, öyle demedim ya, öyle demedim ya.
İşte boş yere bulaşık. Al işte.
Neden?
Boş yere bulaşık çıktı.
Sıkamıyorum elimle.
E ben sıkayım.
Artık batırdım.
Maksat bulaşık çıksın.
Sen mi yıkıyorsun?
Nasıl olsa yıkayan var.
Tabii canım.
Hani karnabaharını yapmamışsın?
Yapacağım. Birazdan yapacağım onu.
Kahvaltı yemeyecek misin?
Yiyeceğim.
O kadar emek harcadık. Hayatım gelecek dedim yollardan. Efendim. Efendim babacığım.
Baba del. Baba del. Sabahta babasının biz fiziğe gidiyoruz. Sabahta babasının arkasına ağladı. Yine ağladık. Neden gelmiyor diye. Bebek arabasını ben böyle merdiven var bizim burada birinci kata çıkan. Oradan tek yalnız indiremiyorum.
Yeni ablasını çok sevmiş.
Oradan babası servise bindik, babası gelmiyordu, yine ağladık.
Aşağıda mı?
Baba del, baba del, baba del. O domates atmayacağım. O aklımda. Onu şey yapmadım. Şimdi peynir çıkaracağım, tamam. Başka zeytin çıkaracağım, tamam. Bunlar kaldı.
Sana bir şey diyeyim mi? Bence yanlış yapmışsın.
Ha?
Doğramamışsın ki hayatım.
Neleri? Hayır, doğramayacağım ben onları.
Doğramayacağım.
Hayır, doğramayacağım. Sen bana bırak.
Kenara çay koy o zaman.
Ben bana bırak. Sen bana bırak. Ben biraz yanına yoğurt koyacağım onu. Yoğurtlu şey yapacağım. Biraz ekşi koydum. Limon. Halledeceğim ben.
Çayını koysan yavaş yavaş.
Halledeceğim.
Peynirimizi verelim arkadaşlar.
Bizim kupalar burada duruyor. Sürekli çay içtiğimiz kupalar burada duruyor. Çay bardaklarımız yukarıda. Ama biz evde gün içinde çay bardağına hiç çay içmediğimiz için genelde elimizin altında pratik olsun diye
Yoğurt mu istiyorsun aşkım?
birazdan alacağım.
Yoğurt arkada.
Birazdan alacağım. Birazdan. İşte kahvaltı nedir? Hepsi de yemeyeceğiz bir de ama hazırladık işte. Saklama kabına koyuyorum. Akşamüstü böyle birazcık daha karnım acıktı mı ben onları tekrardan yiyorum. Kahvaltı hazırlığımız böyleydi. Bayağı bir özlemişsiniz bizi. Çünkü sürekli çok iyi oldu bu. Tekrardan başlamanız diye mesajlar alıyorum. Teşekkür ediyorum. Bizim için de iyi oldu. Kışın çünkü fazla olmuyordu. Yazın yani çok sıcaklarda da olamayacak ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağım o zamanlarda. Çünkü günler kısa olduğu için kışın fazla olamıyordu. Bir de fizik tedavi çok sık gidip geldiğimiz için çok fazla yoğunluk oluyordu ondan.
Neyse canlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz kahvaltı yapmaya gidiyoruz.